İslam bilimin yapılmasına, diğer tip bilim yapılmasına karşıt bir şey söylemiyor İslam. Fakat gerçek anlamda çok daha derin, nitelikli bir şey veriyor bilime. İslam'ın verdiği bilim anlayışında sizin evreni tanıma faaliyetiniz bir yerde sizin Sübhanallah, yani bunları yapan eksik sıfatlardan münezzehtir demeniz için bir bilim anlayış. Siz onları gördüğünüz zaman bilimin verilerini, Allah'ın ne kadar çok şeyi gerçekleştirmiş olduğunu size bu nimetleri vermek, görmeyi, işitmeyi vermeniz için, bu canlıları temaşa etmenizi sağlamak için ne kadar şeyi yaptığını görüp bilim sayesinde bir yerde elhamdülillah daha güçlü demenizi sağlar bilim, İslam'ın anlayışıyla bakarsanız. Veyahut da bütün evrene bakıp da Allahu Ekber dersiniz. Bunları yaratan en büyüktür dersiniz. Ben Allah'ın yerine hiçbir şey koyamam dersiniz. Veyahut da maşallah dersiniz. Bütün bunlar Allah'ın isteğiyle olmuş. Kendi kendine bir şey yok dersiniz. Yani İslam bu şekilde çok derin ve nitelikli bir bağ kurduruyor size bilim yapmanızla. Şimdi bu İslam'ın verdiği böyle derin, nitelikli, o maşallah'ın, sübhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber dedirtmek için yapılan bir bilim nerede? Bilim sadece dünyada belli hazların ve teknoloji üreterek rahatı sağlamanın aracı gören unsuru nerede? İslam'ın geri kalan algıyla bir sorunu yok. İslam'ın sorunu sırf diğeri için bilimin yapılması çok daha nitelikli, bu şekildeki bir algının, o Birunilerin, Newton'un, Leibniz'in, İbn Rüşd'ün yaptığı şekilde bilime çok daha derin anlamlar yükleyen anlamın gözden kaçırılmasına itiraz.
Evet.
Yok.